Bugün 15 Kasım. Böreklerimi yaptım. Cumartesi pazarından geldim. Şimdi böreklerim hazır. Yumurtasını süreceğim. Fırına göndereceğim. Her cumartesi pazara, yani cumartesi akşamı yapıyorum bu ıspanaklı böreği. Mantarları da yıkadım. Burada mantarlarımı da yıkadım. Temizledim. Birazdan pişireceğim. Kestaneleri de suya koydum. Akşama hazırlık, yemek hazırlığı var. Bu da kabağı şekere yatırdım. Bu da fırına gidecek. Bugün birazcık bayağı cumartesi akşamları ben mutfaktan çıkamıyorum zaten hep. Burada kestaneler suyun içinde bekliyor. Kızartılacak. Mutfakta çok işim var. Bulaşıklarım da çok fazla. Bu aralar video atamadım. Uzun video atamadım. En kısa sürede vaktim olduğu zaman onu da atacağım. Burada da kıymalı pırasam var. Pişiyor şu an. Pirinç attım biraz da içine. Bayağıdır yapmamıştık kıymalı pırasayı. Zeytinyağlı. Bir saat anca pişecek. 45 dakikası kaldı. Bugünlük bu yemeklerle devam edeceğiz. Bugün bu kadar yapabildim yemek. Yarın artık karnabahar falan bir şeyler düşünüyorum sebze olarak.